Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle tekrardan Lego yapacağız ve tekrardan bugünün sürprizi var. Ben bu Lego yapacağım. Bu Lego da sizin olacak. Çekiliş tarihini aşağıya ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Çekiliş şartları da bu videoyu beğenmek, bu videonun altına bir yorum yapmak ve kanalıma abone olmak. Bu şartı sağladığınız zaman çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bu videoda helikopter seçmemin nedeni diğer videolarımın hepsinde araba ve katamaran vardı. Bunda farklı bir şey olsun dedim. O yüzden de helikopter seçtim. Arkadaşlar bu Legomuz da diğer Legolar gibi 2 in 1. Yukarıdakini yapıyoruz ve aşağıdaki uzay mekiği gibi olan şeyi de bu Lego parçalarından elde edebiliyoruz. Ben bunun linkini de size ekleyeceğim aşağıya. Bunu yapmak için de kılavuzu bulabilirsiniz aşağıda. Arkadaşlar ayrıca ben Lego'nun tarihini araştırdım ve Lego 1934 yılında Danimarka'da kurulmuş ve bir aile şirketiymiş. Hala aile şirketi olmaya devam ediyor. Şirket asla satılmamış. Lego'nun anlamı Danimarka deyişi olarak Leg Dot'tan geliyor. Şuraya da yazıyorum. Bunun anlamı da iyi oyna demek. Güzel bir bilgi. Çekiliş tarihini de aşağıya yazacağım. O tarihe kadar çekilişimiz devam edecek. O tarihte çekilişi açıklayacağım. Bir kitapçık, yapışkan. Lego'yu yaparken böyle parçaları tek tek dizerseniz çok daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Kitapçıkta verilen parçaları önce dizin ve sonradan yapmaya başlayın. İlk yapışkanlarımız geldi. İlk yapışkanlarımızı yapıştırdık. Ben bunları koltuk zannetmiştim arkadaşlar ama bunlar koltuk değil. İkinci yapışkanlarımız da geldi. Bunları da yaptık ve bunlar helikopterin arkasındaki açılır kapaklar.
Tekrardan uzun bir parça yapıyoruz. Ve Lego'nun altını tamamlamaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi koltuk dediğimiz şeyler Lego'nun arkasındaki açılır alanlar. Son beyaz parçayı takarak Lego'nun altını tamamen oluşturduk. Şimdi Lego'nun altındaki ayaklarına geçiyoruz ve böylece helikopterimiz ayakta durabilecek. Şimdi Lego'nun koltuklarını yapıyoruz. Şimdi Lego'nun esnek parçasıyla önündeki kıvrımı vereceğiz. Diğer bir yapışkanımız geldi. Bunları da yapıştırdık ve Lego'nun ön tarafına koyduk. Şimdi de pervanenin dönmesi için gereken çarkları koyduk. Şimdi kuyruğun yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Kuyruktaki pervanenin dönmesi için tekrardan bir çarklı koyduk oraya. Beyaz parçayı da koyunca kuyruk neredeyse oluştu ve diğer yapışkanlarımızı da koyduk. Pervanemizi koyduk ve pervanemizin çarkını koyduk. Şimdi de diğer çarkımızı koyduk. Bu sayede Lego'nun yanından ipi sarkıtabileceğiz. İpimizi sarıyoruz. Bu bayağı uzun sürdü. Gördüğünüz gibi ipimizi sardık.
İpimizi kancaya bağladıktan sonra bu şekilde aşağı ve yukarı doğru kancayı hareket ettirebiliyoruz. En son pervanelere geldik arkadaşlar. Pervanemizi yaptık ve şimdi yapışkanlarını koyuyoruz. Şimdi tekrardan esnek bir parçaya geçtik ve bu bizim son parçamız. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve çekilişe katılmayı da unutmayın. Çekiliş şartlarını aşağıda görebilirsiniz.